Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda size ibis paint X uygulamasının nasıl kullanıldığını göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada. Şöyle Play Store'dan başlayayım istiyorsanız sizin için. Şöyle gördüğünüz gibi buraya ibis Paint yazıyorsunuz ve büyük bir X koyuyorsunuz. Ama X koyunca şey oluyor. Direkt ibis Paint yazın ve şu resimliğe tıklayın. Direkt karşınıza bu rengarenk ip yazıyor. Yani ip olacak ama ip olmuş. <laughs> Artık bilmiyorum. Bu çıkıyor. Açıyoruz arkadaşlar. Açalım. Sonra burada galerim, yerel galeri ve online galeri çıkıyor. Elimden geldikçe ayrıntılı anlatmaya çalışacağım. Siz de iyi dinleyin. Galerime basıyorsunuz. Bu da benim galerim. Yani bu şeydeki. Burada sizin yaptık ve ilk girince bu şey çıkıyor ya. Ama siz girince sizinkiniz de boş çıkacak. Çünkü siz daha bir şey yapmadığınız için çıkmıyor. Ama ben bunları yaptığım için bunlar benimkinde çıkıyor. Yaptığınız şeyleri mesela silmezseniz burada sizinkiler de çıkıyor. Ben B T S grubundakilerin saçlarını yaptım mesela. Peki ilk önce bu soruyla başlayalım. Bazıları diyor ki nasıl şu resimleri oraya koyuyorsun, yani kendi galerindeki resimleri oraya koyuyorsun ve boyuyorsun. Hemen gösteriyorum. Artı var ya, artıya tıklıyorsunuz. Burada S D boyutu, H D boyutu ve bunlar falan var. Hiç onlara karışmanıza gerek yok. Kesinlikle bu size bağlı. H D boyutu mu, S D boyutu mu? Bence S D boyutu. Ee, H D'yi bilmiyorum ama S D boyutu çok iyi. Ben hep o neydi ya? Hep bunu kullanıyorum. S D boyutuna bastınız, sizi buraya getiriyor. Nasıl kullanacaksınız? Nasıl resim koyacaksınız? Şurada görüyorsunuz siz galiba, bilmiyorum ama böyle sağ alt köşede ok var. Okun yanında oku gösteriyor. Hatta ok gösteriyor onu. Okun yanında da bir var. Böyle arka arkaya sıralanmış bir var. Gördünüz mü? Ona basıyorsunuz. Ve sizi böyle karma karışık bir yere getiriyor. Ama hiç endişelenmeyin. Bu da öyle bir kolay ki. Şurada kamera simgesini gördünüz mü? Fotoğraf makinesi. Ona basıyorsunuz. Ve siz direkt olarak galerinize getiriyor arkadaşlar. Bakın galerimdeyiz. <laughs> O resimlere hiç bakmayalım bence arkadaşlar. Mesela galeriden bir e, resim seçiyorsunuz. Mesela kendi resmimi boyayayım. Kendi resmimi. Az önceki çirkin resim için özür dilerim. Rastgele şey olmuş, silmeyi unuttum. Nasıl yapacaksınız? Burada tik var ya, ona basın. Eğer resminizi döndürmek istiyorsanız burada var zaten. Tike bastınız. Sonra oka basıyorsunuz. Bu karanlık çıkıyor. Karanlık olmaması için hiç bunlarla uğraşmayın. Gördüğünüz gibi şey oluyor. Bunlarla da hiç uğraşmayın.
Burada çarpı var. Çarpıya basınca eski yerine geri dönüyor. En köşede yani burada buraya basınca buralar şey oluyor gördüğünüz gibi. E, ayarları değişiyor. Ama siz hiç yapmanızı silgi modu falan alıyor gördüğünüz gibi. Bu silgi kalemin yerine geçiyor. Kaleme bastınız fırçaya ve işte fırça, silgi, filtreleme, sihirli değnek, bunların hepsini, bunların öğreteceğim arkadaşlar size. Fırçaya bastınız. Fırçaya basınca böyle bir yere geliyorsunuz. Kalınlık falan mesela gözüküyor. Böyle bakın orada kalınlık oluyor gördüğünüz gibi. Mesela bunu seçebilirsiniz. Ben ideal olarak bunu kullanıyorum. Tabii bunu değiştirebiliyorsunuz. İşte fırçanızı seçtiniz. Geri çıkıyorsunuz. Şu karecik var. Kare gördünüz mü? Ama bazılarında mesela bunu böyle buradaysa şu hareket ettirdiğim şey buralardaysa yarısı siyah yarısı böyle gri oluyor. Şöyle ona bağlı bir şey yani. Ona tıklıyorsunuz ve bu sizi buraya getiriyor. Renk olarak mesela şu renk hoşuma gitti. Buraya geldiniz. Yapıyorsun ama neden aynı renk olmadı? Hemen gösteriyorum. Tıkladınız yine şu buraya. Çünkü bu yuvarlak şey siyahın ucunda. Bakın o yukarıya. Bunu buraya getirdim. Şu ucu da hareket ettirmeniz gerekiyor. Buraya getirdim. Bakın üsttekine göre değişiyor. Bunu hareket ettirdikçe üstteki şey değişiyor ve ayarlayabiliyorsun. Mesela şu an buton iyi. Geri diyorum. Ve bakın çizdim. Oldu. Şimdi şöyle yapıp saçımı da boyayabiliyorum arkadaşlar. Evet, saçımı da boyayabiliyorum. İstersem yakınlaştırıp dudağımı da istediğim gibi boyayabiliyorum. Tabii ben şu anda şöyle döndürebiliyorsunuz isterseniz. Mesela bu da şey böyle boya şeysi, bakın gördünüz mü? Böyle büyük oluyor falan filan yani. Ee, silgiyi alıyorsunuz ama bu silgi şöyle bir şey. Yaptığınız yeri şöyle beyaz yapıyor. Yani o yüzden resimlerinizin üstü resimlerinizin üstüne yaparsanız gider. En baştan galerime geri dön diyorsunuz şöyle geriden. Ve bunu üç noktaya basıyorsunuz, sil diyorsunuz. Evet. Normal olarak yine buraya getirdi sizi. Yine artıya basıyorsunuz. S D boyutu. Tabii size kalmış bir şey ama. Sonra da şu ok sizi nereye getiriyor? Böyle bir yere getiriyor. Bu ne? Şöyle Yine o galeri yerine buradan da girebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yine aynı yerden girebiliyorsunuz. Şurada boya yeri var. Şurada gördüğünüz gibi kalem yerleri var. Burada da aynı şekilde. Size siz şimdi diyeceksiniz ki leke ne? Lekeyi göstereyim. Öyle bir şey demezsiniz muhtemelen. Lekeyi gösteriyorum. Önce bir fırça seçtim. Fırça. Video izle Video izlemeyeceğim.
Getir'den büyük yeni.
Atla diyorum. Video çıkmıyor o kadar, merak etmeyin. Ve renk seçiyorum şu kareden. Rastgele. Mesela böyle bir şey. Evet, yine ucunu getirmediğim için bakın şey oldu. Yeşil olsun. Bunu da böyle şöyle böyle rastgele mesela şöyle bu rengi de katalım arası. Ve lekeye geldim. Leke yapınca hepsi birbirine böyle lekeleniyor. Yani karışıyor gibi bir şey arkadaşlar. Yani bunu kullanır mısınız bilmiyorum. Ben şu ana kadar kullanma ihtiyacı duymadım ama güzel bir görüntü yaratıyor saç. Saç üzerinde deneyebilirsiniz bence bunu. Gördüğünüz gibi leke bunları böyle lekelendiriyor gerçekten. Ben çok sevmiyorum kullanmayı ama güzel bir şey. Sonra işte silgi diyorsunuz mesela. Siliyorsunuz bunları. Siliyorsunuz. Büyütüp küçültebiliyorsunuz. Umarım anlamışsınızdır. Bu arada videonun sonunda belki söylemeyi unuturum. Eğer anlamadığınız bir yer varsa yorumlara yazın. Ben de size en baştan anlatayım. Yeni bir video hazırlayayım. Ayrıntılı bir video hazırlayayım. Tamam mı arkadaşlar? Mesela buradan çıkmak için de yine telefonun kendisine ait olan geri tuşu var ya, ona basıyorsunuz ve galerime geri dön diyor. Ya da ayarları göstereyim arkadaşlar. Size ayarları göstermedim. Burada bir sürü ayar var, size kalmış. Çok çoğunu zaten kendiliğinden oluyor. Ben çoğunu ellemedim. Burada siyah var. Mesela şurası siyah oluyor, beyaz oluyor. Orası hiç önemsiz bir şey. İki parmakla dokunarak geri alın. Bunu da açık yapabilirsiniz. Hızlı damlalık, görünüm dönümü. Hepsini açık yaparsanız sizin hiçbir şeyinize şey olmaz. Ama katman e, ses, yani ses sizin sesinizi kaydetme veya şey yapma. Hani böyle oluyor ya, bazıları ses değiştiriyor ondan. Katmanları yeniden sıralamak için sol tarafa sürükle. Mesela bu bende yok. Bunu açabilirim. Bunlara bulaşmanıza gerek yok. Basınç hassasiyetini kullan diyor. Mesela bu zaten basılmıyor arkadaşlar. Bu da yani sıfırla falan diyor. Bunu sıfırlayabilirsiniz. Ben sıfırladım. İşte geri al mesela var. Ama bunlar da basılmıyor. Boşuna şey yapmayın. Boya kovası ayarlarını kaydet. Hepsini kaydediyorsunuz arkadaşlar kullanabilmek için. Twitter, Facebook, Apple bunlar gerek yok arkadaşlar. YouTube'a video yükle. Bu açık. Mesela ben şu an bunun sayesinde video yüklüyor muyum? Hayır. <laughs> Evet. Bunların hepsi de açık. Yani resmen hepsi açık benimkinde gördüğünüz gibi. Ve ayarladıktan sonra üstteki tike tıklıyorsunuz. Ben göstermedim ama. Şöyle galerime geri dön dedim. Mesela bunu istemiyorsunuz. Nasıl sileceksiniz? Yukarıda seç var arkadaşlar. Sağ üst köşede seçe tıkladınız. Bir tane resme tıkladınız. Herhangi birine de tıklayabilirsiniz. Ben bu beyazını mesela silmek istiyorum. Sonra bitti yapıyorsunuz aynı yerde. Pardon. Seç. Tıkla. En altta çöp kutusu işareti var. Ona tıklıyorsunuz ve sil diyorsunuz. Tabi başlıksız elli falan diyor. Siz başlık da koyabilirsiniz onlara. Zaten onları şey yapınca karşınıza çıkar onlar. İşte tüm seç falan filan bir şeyler de var. Sonra bitti diyorsunuz. Ee, bu üç noktada yine kaydetme klasörünü şununla değiştir falan. Yani bunlara çok ihtiyacınız olmayacak muhtemelen. Evet. Yani arkadaşlar böyle yani. Umarım anlamışsınızdır. Detaylı bir şekilde anlatmışımdır. Yani bugünlük de videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve eğer yine söylüyorum anlamadıysanız yorumlara yazın. Ayrıntılı bir şekilde anlatayım. Ya da anlamadığınız özel bir nokta varsa sadece orayı anlatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Beğendiyseniz eğer beğenin lütfen. Ve bana abone değilseniz abone olun. Karşılıklı abone de var aynı şekilde. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.